Merhaba arkadaşlar. Nebahatın İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, e, şimdi arkadaşlar muntazam düzgün bir şekilde zürafa nasıl çekilir onu anlatacağım sizlere. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi elimde yavru ağzı rengi yazmam var. İpim leylak marka arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim size. üç yüz elli üç numara. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zürafamızı giderken şu şekilde kıvırmamızı sıkı bir şekilde kıvırmamız lazım. Parmağımızla şu şekilde tutup kaçırmamamız lazım. Böyle ip gibi bir zürafamız olması için dümdüz. Ee, şimdi arkadaşlar ben çiçek yerini de bıraka bıraka gidiyorum. Hem zürafasını çekiyorum yazmanın hem de ip yerlerini e, pardon çiçek yerlerini bıraka bıraka gidiyorum. Arasına, çiçeklerimizin arasına yapacağımız örneğin boyutuna göre beş tane zürafa bırakıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Ee, hemen aynı battığım yerden bir kez daha batarak e, çiçeğimizin yerini bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dümdüz zürafalarınız olacaktır arkadaşlar. E, zürafa çekmesini bilmeyenler için öğretici de bir video olur bu arkadaşlar. E, düzünden ters yüzüne doğru büküyoruz yazmamızı. Gördüğünüz gibi. İpinizi istediğiniz şekil e, dolayabilirsiniz iğnenize. İster üstten ister alttan ama zürafayı yaparken çift dolarsanız daha güzel olur arkadaşlar. E, ben çok hızlı yapıyorum ama e, videoyu çekerken sizlerin daha iyi anlaması için biraz daha yavaş çekiyorum arkadaşlar. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi e, aynı yerden çiçek yeri bırakıyorum arkadaşlar. Umarım görebiliyorsunuzdur. Hava yağmurdan dolayı biraz karanlık arkadaşlar.
dört, beş. Hemen beşinci battığımız yerden bir kez daha batıp çiçek yeri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvırırken şöyle biraz daha aşağıya doğru kıvırmayın sakın. Nasıl kıvırdıysanız aynı hizadan şaşmadan gideceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde yazmamızın dört kenarını büküyoruz bu şekilde. Ee, ne biraz daha az ne biraz daha fazla, yani yazmamızın yamuk yumuk olmasına neden olur. Aynı hizadan bükerseniz bu şekilde, parmağınızla da şu şekilde tutarsanız gayet muntazam zürafalarınız olur. Ee, bunun üzerine yapacağım örnek de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örneğimiz olacak. Yavru ağzı rengine. Ee, şu şekilde göstereyim size. Ütüsüz hali arkadaşlar bu. Ben örneğini çıkarmıştım. Gördüğünüz gibi kırpık oyası da diyorlar. Dansöz oyası da diyorlar arkadaşlar. Ben bu renkleri kullandım. Siz istediğiniz yazmayı istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. İstediğiniz ipleri. Ee, yazmamın markası Kaşmir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ütüsüz bile çok güzel şıkır şıkır duruyor. Bakın arkadaşlar. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.